Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere dünyada en çok izlenen Türk dizilerini derledim. Hadi başlayalım. Birinci sırada Muhteşem Yüzyıl var. Yayınlandığı dönemde Türkiye'de iyi bir reytingle çalkalanan dizi yurt dışında da beğenilmiş durumdaydı. İkinci sırada yer alan Fatmagül'ün Suçu Ne? Türkiye'de birçok tartışmaya yol açmıştı bir ara. 3. Binbir Gece. Aynı şekilde bu dizi de büyük tartışmalara yol açmış, final bölümüyle de bir ilke imza atmıştı. 4. Aşk-ı Memnu. Biz bile hala ilgiyle izliyoruz bu dönemde. 5. Sıla. Güneydoğu dizilerinin kapısı bu diziyle açılmıştı ve çok beğenilmişti. 6. Öyle Bir Geçer Zaman Ki. Bu dizide zamanında ne ağlatmıştı bizleri. 7. Gümüş. Kıvanç Tatlıtuğ'un yeni oyunculuk yapmaya başladığı dönem Songül Öden ile çok yakıştırıyorduk. 8. Adını Feriha Koydum. Emir ile Feriha'nın imkansız aşkı tüm dünyayı ağlatıyordu. 9. Aşk ve Ceza. Bu dizide aşkı da cezayı da çok iyi görmüştük ve çok derinden etkilemişti bizleri ve dünyayı. 10. Ezel. Yine yayınlasalar yine izleriz kesinlikle. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi dizilerinden birinin bu listede olmaması imkansızdı zaten. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like ve abonelik beni gerçekten çok mutlu edecektir. Bu videonun ikinci serisi de gelecek. Hayırlı Ramazanlar, evde kalın.